Kâzım Güleçyüz'ün yirmi beş Ocak iki bin yirmi beş tarihli köşe yazısı. Rahmetli Kutlular ağabeyin bin dokuz yüz doksan ikide tevdi ettiği vazifelerden biri olarak yaklaşık otuz üç yıldır kesintisiz sürdürdüğümüz köşe yazılarımıza, doksan üç günlük gayri iradi bir fasılanın ardından, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu doksan üç günün elli sekizi, bilindiği gibi Medrese-i Yusufiye'de geçti. yirmi üç Ekim'de şafak vakti evimize gelen terör polislerince gözaltına alınıp aynı günün gecesinde tutuklanmamızda başlayan ve on dokuz Aralık'ta tahliyemizde sonuçlanan bu serencamı sosyal medya yayınlarımızda aktardık. Tahliye sonrasındaki süreçte, bir cihetiyle yıllardır non-stop'a devam eden yoğun tempoya, biraz daha ara verdiğimiz bir dinlenme ve yeni döneme hazırlanma şeklinde geçti. Medrese-i Yusufiye'deki okuma, tefekkür, arınma, emanev detoks, e içeride yaşananları ayneliyakin, hakkalayakin görüp tespit etme safahatının ardından. Bu vesileyle, gözaltı ve tutukluluğumuza hukuk, insan hakları ve demokrasi hassasiyetiyle itiraz edip tepki gösteren, süreç boyunca konuyu gündemde tutup destek mesajlarıyla bize güç veren bütün okur ve dostlarımıza buradan da bir kez daha teşekkür ediyoruz. Ayrı kaldığımız günlerde dünyada, bölgede ve ülkede önemli gelişmeler oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump yeniden seçildi. Suriye'de on dört yıldır süren iç savaşa rağmen ayakta kalan Esad ve Baas rejimi, şaşırtıcı bir şekilde on dört günde çöktü. Bu sürpriz gelişmenin arka planı ve bundan sonraki safahatın seyri, şu aşamada cevabını bilmediğimiz sorularla dolu. İçerideki en önemli gündem ise, bir taraftan Öcalan'ın mecliste konuşturulmasından dem vurulurken, diğer taraftan her kesime yönelik gözaltı tutuklama furyası ve kayyım darbelerinin tırmandırılarak sürdürülmesi. Bu keyfi uygulamalarla herkesi sindirip susturmaya çalışan hukuk tanımaz zihniyete karşı, i herkes için adalet ve hürriyet parolasıyla mücadeleyi sürdürme kararlılığımızı tekrarlarken, bu mücadelenin dayanışmayı güçlendirerek başarılabileceği kanaatimizi de yine ifade ediyoruz. Antidemokratik ve hukuksuz uygulamaları ve bunlara kaynaklık eden tek adam rejimini, ancak meşrutiyeti, yani cumhuriyet ve demokrasiyi e-millet hakimiyeti olarak tarif eden Üstad Bediüzzaman'ın, e-mevcudiyetli milleti göstermek lazım, mevcudiyetinizi ittihatla gösterinizle sözüyle dile getirdiği manada bir dayanışma ile aşabiliriz.